Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Şimdi sıra geldi ÖSYM tarzı 6 nolu testin çözümlerini yapmaya. Bu testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuza başlayalım bakalım bize ne anlatıyor. Diyor ki aşağıdaki şekil 1'de verilen sorunun dikdörtgen şeklindeki fotoğrafın daha net görülebilmesi için el hareketiyle akıllı telefonda büyütülmesi şeklindeki görünümü elde edilmiştir. Sonuçta siz telefonda bunu büyüttüğünüz zaman orantılı büyütüyorsunuz. Yani burası 12, burası 18, aslında 2 bölü 3 oranında büyümüş. O zaman o oranlama bence buraya da yansır. Yani daha sorunun devamını getirmedim ama 3x artı 2 bölü 7x eksi 2 için ben direkt 12 bölü 18'dir diyebilirim arkadaşlar. Yani 6'ya bölersem o zaman 6'ya böldüğümde burası 2, burası 3 yapar. İçler dışlardan. O zaman 9x artı 6 14x eksi 4 yapacak. O zaman 10 eşittir 5x'ten x dediğiniz şey nedir? 2'dir. Yani devamı gelir. Bakalım buna göre şekildeki sorunun bulunduğu fotoğrafın çevresi. Yani şurası 12'ymiş. X'e 2 verirseniz orada şöyle bir yaklaştığınızda kaç oluyor orası? 6, 8 mi oluyor? O zaman 20'den 40'tır bunun çevresi arkadaşlar. İlk sorumuzun cevabı Adana'ymış diyebiliriz. Şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci soruda bize diyor ki şekilde verilen özel yapılmış silindir şeklindeki mumların erime hızları taban yarıçaplarıyla ters orantılıdır. Tabi mantıken taban ne kadar geniş olursa erime hızı o kadar azalır. Ters orantı, yani taban genişledikçe hız da azalacak. Daha darsa daha hızlı eriyecek. Mantıklı. Şimdi burada bir oranlama vermiş. Bu oranlamayı bir aktaralım bakalım. İşte CD neresi? Yükseklik. He. Şimdi şuraya H diyelim. AB'ye 2H diyelim. EF'ye de 4H diyelim. O zaman burası 4H oldu. AB 2H oldu. Burası da H oldu diyebiliriz. Şimdi MF, DL, MF, DL bunlar da taban yarı çapları aslında ama fark etmez. Yarı çapları da aynı orana sahip olacak kendi aralarında. O zaman buna 2R dersek BK burası 2R. O zaman DL 3R yapar. Burası 3R yaptı. MF de 6R yapacak. Burası da 6R yaptı. Ve taban yarıçaplarıyla ters orantılı. Şimdi 6, 3, 2. Mesela 6A eşittir 3B, o da eşittir 2C ise mesela bunlar nerede eşitlenirler? O zaman 6'da. O zaman bu V ile, bu 2V ile, bu da 3V ile eriyecek diyebiliriz. Aslında şöyle de yorum yapabiliriz. Şimdi 6 olan sağ taraftaki ki yani şu arkadaş 1 santim eridiğinde şimdi B'lik olan hangisi? 3B olan, o da bu arkadaş. Yani bu 2 santim eriyecek. Bu da 3 santim eriyecek diyebiliriz. Değil mi? Bu şekilde düşünebiliriz. Sol taraftaki 3 santim hızla eriyor. Ortadaki 2 santim hızla eriyor. En sağdaki de 1 santim hızla eriyor. Şimdi diyor ki bana 1, 2, 3 numaralı mumlar aynı anda yakıldıktan sonra 1 numaralı mumun kalan boyunun 2 numaralı mumun kalan boyuna oranı. Şimdi 3 santim 3 santim T süre sonra erisin. O zaman 2H eksi 3T diyelim. Bölü şimdi ortadaki 2 numaralı mumun kalan boyuna oranı yani H eksi 2T diyelim. Burası ne yapacak arkadaşlar? 5 bölü 2 yapacak. Şimdi burada içler dışlar yaparsak o zaman ne yapar? 4H eksi 6T Değil mi? O zaman ne yaptı? 5H eksi 10T yaptı diyebiliriz. 10T'yi sola attım. 4T kaldı. 4H'ı da sağa attım. H kaldı. O zaman H dediğim şey neymiş? 4 H dediğim şey 4T'ymiş. Yani 4T sürede H'lık erime oluyor. Yani o zaman H yerine 4T dersek burası 8T'lik bir yüksekliğe sahip. H dediğim şey ne yaptı? 4T'lik bir yüksekliğe sahip. Bu 4H da 16T'lik bir yüksekliğe sahip. Bak şimdi şöyle diyor. Burada bir mumumuz var. Ortada bir mumumuz var. Bir de en sağda bir mumumuz var. Şimdi T sürede oranlar arasında 5 bölü 2 oluyor. Şimdi T sürede o zaman bu ne kadar eriyecek? 3T eriyecekti. O zaman 3T eridi, 5T kaldı. Sonra ortadaki T sürede 2T eriyecek. O zaman burası 2T eridi. 2T kaldı. Evet bak şimdi dediği gibi oldu. Buradaki oran ne geldi? 5 bölü 2 geldi. Diyor ki bana olduğu anda 2 numaralı mumun kalan boyunun 3 numaralı mumun kalan boyuna oranı. Şimdi o zaman aynı mantıkla şimdi bu 1 santim eriyordu. T sürede T eriyecek. O zaman buradan T gitti. Burada 15T kaldı. O zaman sağ taraftaki mumun da 15T'lik bir kısmı kaldı. Bana sorduğu 2 bölü 3'ü soruyor. 2 hangisi bu? 3 hangisi bu? O zaman 2 bölü 15 oranında ne kalacaktır? Kalan boylar oranıdır diyebiliriz. Bu ikinci sorumuzdu ama bana göre harbiden sert ve kazık bir soruydu. İkinci soru, yani iki kere <laughs> çözdüm bu soruyu diyebilirim size. Geldik, arada tabii başka problemlerimiz de oldu. Telefon çaldı, o çaldı, bu çaldı ama yani sonunda çözdük şükür. Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda bize diyor ki aşağıda toprağın üst kısmındaki boyları eşit orkide ve lavanta çiçeğinin görseli verilmiş. Evet, soldaki orkide ve boyları eşit. Orkide çiçeği suyu sevdiğinden verilen su miktarıyla orantılı olacak şekilde toprak üstü boyu artarken sol taraftaki lavanta çiçeği suyu sevmediğinden verilen su miktarıyla ters orantılı olacak şekilde toprak üstü boyu artmaktadır. Şimdi iki bitkiden her biri 3'te su verildiğinde şimdi soldaki orantılı büyüyorsa atıyorum soldaki şimdi ikisine de 3 litre su verince soldaki 3x büyürken sağdaki ne olacak arkadaşlar? Y bölü 3 büyüyecek. Atıyorum normalde y büyürken y bölü 3 büyüyecek diyebiliriz. Tamam. Ve boyları arasındaki fark 1 santim. Şimdi soldaki 3x büyüdü, sağdaki y bölü 3 büyüdü. O zaman bundan bunu çıkarırsak ne yapacak? Bu 1 yapacak. Şimdi 5 de su verirsek o zaman bu soldaki 5x büyürken sağdaki y bölü 5 büyüyecek. Ve burada boyları arasındaki fark 7 santim olacak. Peki bakalım. Orkide çiçeğine toplam 10 litre su verirse boyu kaç santim artar diyor. Yani o zaman biz x'i bulup onu da ne yapacağız? Onunla çarpacağız. Şimdi öncelikli olarak bir payda eşitlemesi mi yapalım? Ne yapalım? Bir payda eşitleyelim. Şöyle, ay sildim yanlışlıkla. Şöyle yapalım. Şöyle bir payda eşitleyelim. Üst taraftakini 3 ile genişletirsek 9x eksi y eşittir 3 yaptı. Alttaki de 25x eksi y de kaç yaptı arkadaşlar? 5 ile genişlettik 35 yaptı.
Üsttekini eksiyle çarptım, topladım. O zaman sağ taraf 32 geldi. Sol tarafta ne yaptı arkadaşlar? 16x yaptı. X buradan kaçmış? 2'ymiş. Demek ki 2 santim ne yapıyor? Her bir litrede orkide çiçeği büyüyor. 10 litre su verirsek ne kadar büyür? 20 litre büyür diyebiliriz. Şimdi buradaki mantık şöyle. Şimdi iki bitkinin her biri 3 litre su verildiğinde boyları arasındaki fark 1 santim oluyor ya. Soldaki orantılı büyüyorsa, yani verdiğiniz arttıkça o da artıyor. Ama lavantada verdiğiniz arttıkça azalıyor. Yani 3 de verirseniz 3'te 1 kadar boyu artacak. Mantığıyla ne yapmamız lazım? Hareket etmemiz lazım. Şimdi geldik 5. sorumuza. Şimdi 5. soruda diyor ki otomobillerin mevcut şarjlarıyla gidebilecekleri maksimum yol miktarına menzil denir. Tamam, o kadar menzilli bir araç. Elektrikli otomobilin menzilleri ortalama hızlarıyla ters. Yani ortalama hızınız yükseldikçe menziliniz azalır. Batarya doluluk oranlarıyla doğru orantılıdır. Yani batarya ne kadar çoksa gideceğiniz menzil de o kadar fazladır. Nilüfer şarj tam dolu elektrik otomobil şarj oranı %x oranında kullandıktan sonra V kilometre hız ile yoluna devam ettiğinde aracın gidebileceği menzilin alabileceği değerler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Şimdi şöyle yapalım aslında. Bak bir daha ifade edeyim. Otomobillerin menzilleri ortalama hızlarıyla ters orantılı. Şimdi menzil diyeyim, tamam mı? Gitmemiz gereken yol hızla ters orantılı. O zaman bunlar çarpım şeklinde yazılacaklar. Doğru mu? Ve batarya doluluk oranlarıyla doğru orantılı. O zaman buraya da batarya yazalım. Bat diyelim. Olur mu? Burası da V, yani hız diyelim ki ne olsun? Olsun. Burası da menzilin menzili olsun. Tamam. Şimdi aralarında böyle bir ilişki var. Nilüfer şarj tam dolu elektrikli otomobilin şarj oranını %x oranında kullandıktan sonra, yani 100 eksi x kaldı. Doğru mu? Kullandıktan sonra tabii buradaki x'i belirtiyor. Yani %20'sini kullandıysam %80 kalır diyor. O zaman şöyle yapalım. %20'sini kullanırsan batarya alt tarafta 80 kalacak. Hızın 100, menzilinde 320. Şimdi bu ilişkiyi şöyle açıklayabilirsin. 40 kullanırsan senin o zaman bataryanda 60 kalacak. Ve senin hızın 75 iken alacağın kilometre de y. Bakın bu şekilde ne yaptık? İfade ettik. Tek bir çokluğun diğer çokluklarla arasındaki doğru orantı ters orantı ilişkisini kurdum ben burada. Menzil hızla ters orantılı, o zaman hızla ters orantısı çarpım şeklinde, aynı zamanda menzil batarya ile doğru orantılı, değil mi? Batarya büyüdükçe menzil de büyüyor. O zaman bunları bölüm şeklinde yazmam lazım. Menzil yukarıdaysa batarya aşağıda şeklinde. O zaman iki tane cümle verdi. Bu iki cümleyi de ne yaptık? Burada yerine koyduk. Şimdi buradan sorunun devamını getirelim bence. Şimdi şurada sadeleşme oluyor zaten. Bu bunu götürdü, 4 geldi. Sonra başka ne yapabiliriz? 25'e böleriz 3, 25'e böleriz 4 oldu. Bununla da bunu sadeleştirdik, 20 oldu. İçler dışlar yaparsak y buradan kaç gelir arkadaşlar? 320 gelir diyebiliriz. Demek ki 320 kilometre nesi var? Menzili varmış diye hesap yapabiliriz. Yine aynı menzil oldu bu arada, çaktırmadan dikkatli bakarsanız, değil mi? <laughs> Peki bakalım. Şimdi geldik 6. sorumuza. Birlikte ev tutmaya karar veren Umut ve Melih ev kirasını sahip olacakları özel odaların metrekareleriyle doğru orantılı olacak paylaşacaklar.
3 tane oda var. 16, 12, 20. Kirası 12.600 lira olacak şekilde evi Umut 1 nolu odayı, Melih 2 nolu odayı özel olarak seçip kiralamıştır. Şimdi biri kim seçmiş? Umut seçmiş. Umut 16 metrekareyi seçmiş. Sonra Melih de kaçı seçmiş? 2 numarayı, yani 12 metrekareyi. Ve metrekareyle orantılı olarak paylaşacaksa 16 ile 12 arasında değil de bunlar sadeleşebilir oldukları için 4'e bölersen mesela 4x'e 3x oranında paylaşacaklar. Ne kadarı? 7x kira ödeyecekler ve ikisi toplam 12.600 kira ödeyecekler. O zaman 12.600 dersek x buradan ne yapar? 1800 mü yapar? Evet, o zaman Umut buradan 4 kere 1800 7200 lira ödeyecekken Melih de 1800 çarpı 3'ten 5400 lira kira ödeyecek diye hesap yaptık. Eve geçiş sırasında Melih kararını değiştirdi ve 3 numaralı odayı özel olarak almış. Umut ise kararını değiştirmemiş. Umut yine 16 metrekarede kalıyor. Yalnız Melih burada 3 numaralı odaya, yani 20 metrekarelik odaya geçiyor. O zaman biz ne yapacağız? İşte 16'ya 20 oranında ev kirasını bu ikisi paylaşacak. Yani 4'e bölersen 4'e 5 şeklinde. Yani 4y'ye 5y şeklinde. Yani 9y bu sefer ne yaptı? 12.600'den y 1400 yaptı. O zaman y 1400 yaparsa Umut 5600 kira verirken Melih 1400 çarpı 20'den ne kadar? 1400 çarpı 20 değil mi? Hayır, 5. O da kaç yaptı? 7000 yaptı. Melih de 7000 kira verecek. Melih'in ödeyeceği kira miktarı ilk tercihten kaç lira artmıştır? Melih 5400 verecekken şimdi ne kadar veriyor? 7000 lira veriyor. O zaman Melih'in 1600 lira ödeyecek kira miktarı artıyor diyebiliriz. Bu da 6. sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik 7'ye ve dersimizin de testimizin de son sorusuna. Şimdi bana diyor ki sabit hızda koşan 3 koşucudan birinci koşucu yarışı ikinci koşucudan 18 metre, üçüncü koşucudan ise 30 metre önde tamamlıyor. Şimdi bir yol çizelim isterseniz. Şimdi şöyle yapalım. Birinci koşucu yarışı tamamladı. Sonra ikinci koşucuya 18 metre fark attı. Şuraya 18 metre yazdım. Sonra üçüncü koşucuya da kaç metre fark attı? 30 metre. O zaman bu ikisi arasında da 12 metre fark var diyebiliriz. Tamam. Yarışa devam eden ikinci koşucu, yani bak şurayı tekrar devam ettiriyoruz. İkinci koşucu yarışı üçüncü koşucudan 15 metre önde bitiriyor. Şimdi ikinci koşucu kırmızı olandı. Kırmızı olan bir 18 metre koştu ve diğer arkadaştan 15 metre önde bitirdi mi? Bitirdi. Yani buradan buraya geldiğinizde buraya gelmiş oluyor ve burası kaç yapıyor? 15 yapıyor. 15 metre önde bitiriyor. Şimdi burası toplam, burası siyahın gitmesi gereken 30 sa o zaman 15 gitmiş, 15 kalmış. O zaman siyah, yani şöyle düşünelim mi? Ortadaki araç 18 metre yol gittiğinde arkadaki araç 15 metre yol gitmiş diyebilir miyiz? Deriz. Şimdi hızları sabit olduğuna göre hızları eşit. O zaman ortadaki araç 18 metre yol gittiğinde arkadaki araç da 15 metre yol gidecek.
Bu iki aracın araç hızları oranı sabit olduğu için alınan yollar hızlar oranı eşittir. Bu biraz hareket problemi gibi olmuş ama neyse. Ben bunu hareket problemlerinde çözüyorum bu soruyu. Aynısı bende de, benim kampımda da var. Şimdi o zaman ortadaki araç x artı 12 gittiğinde arkadaki araçta kaç gidecek? X gidecek. Bunlar arasında nasıl vardır? Doğru orantı vardır. O zaman şöyle yapabiliriz. O zaman 18x eşittir 15 parantezinde x artı 12 oldu. Mesela burada sadeleştirme yaparsak 3'e bölersek kaç olacak? Bu 5, bu 6. 6x eşittir 5x artı 60'tan x buradan kaç yaptı? 60 yaptı diyebiliriz. Burası 60 ise o zaman pistin tam uzunluğu kaçtır arkadaşlar? 90'dır diyeceğiz. Bu da 7. sorumuzun ve testimizde son sorusunun çözümüydü. Ve böylece Altınoğlu testi de tamamlamış olduk. Artık bir tane testimiz kaldı. Bu testte de bir 6 sorumuz daha var benim çözebileceğim. Geri kalanları biliyorsunuz, orada ÖSYM sorularını siz sistemden kontrol edersiniz, çözersiniz. Hadi bakalım, bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sıkı çalışın. Hoşça kalın.